Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun oynayacağız. Çukurdan atlama. İstediğiniz bir bölüme girin ve başlayın. Biz başladık. Atlıyoruz. Bitirmeye çalışıyoruz. Çukurdan atlıyoruz arkadaşlar. Şarkı da güzel. Sonuna kadar gidiyorduk. Gidiyorum arkadaşlar. Gidemiyorum. Arkadan yapsam. Arkadan yapsam da öyle. Arkadaşlar burası zor. Arkadaşlar başardık. Burası nere? Arkadaşlar bakın zıplıyoruz. Bakalım içi neymiş. Sprey var. Bunu da başaralım. Arkadaşlar bu çok kolaydı. Ama öldük. Sonuna kadar gideceğim. Arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar e bu çok kolay. Zormuş. Ben görmedim ki. Arkadaşlar nasıl bir bölümdür bu? Geçiyordum çok kolay. Çok zor. Arkadaşlar çok. Arkadaşlar orayı bitirdik. Burası nere? Bal mı? Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Ne arkadaşlar? Atlıyorum. Hı? Bu da zor olabilir mi? Evet. Evettir. Ortadan atlayamıyoruz arkadaşlar. Zor. Burası ortadır. Bakalım orta mıymış? Orta da değilmiş. Neresi orta?
Arkadaşlar bitirmeye çalışacağım. Çok zor, bunu bitireceğim. Arkadaşlar aradan bile gidemiyorum. Orası orta olduğunu bilmiyorduk değil mi? Şimdi iniyoruz. Bu sefer bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar hiç mi hiç bitiremiyorum. Buradan gider miyim? Arkadaşlar bir de arkadaşlar bitirdim de bu karpuz karpuz var. Arkadaşlar bu zor olmasın. Allah. Böyle olduğunu bilmiyorduk ki. Değil mi? Arkadaşlar bu sefer de daha da kızgın. Karpuz bu. Kızgın karpuz. Bu zor. Az önceki karpuz zordu. Yani kolaydı. Bu daha da zor. Arkadaşlar bitirmesi gerçekten çok zor değil mi? Arkadaşlar bitirdim. Burası nere? Mingara. Bu da bitti. Arkadaşlar siyah beyaz gözüm. Hı. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Görüşürüz. Bay bay.